Oha! Adam base'ten vurdu.
Ses alıyorsunuz mu?
Al diyor ya.
Bölgedeki tüm
Ulan bir daha vursun
Abi bak,
düşmanları haklayın.
var ya, bir daha vursun yiyorsa.
adamların rütbeye bakar mısın rütbeye?
Yiyorsa bir daha vursun.
Utanmıyorlar abi ya.
Dur oğlum. Yiyorsa bir kere daha vursun. Bak şu anda lag oldu, kapandı bak, kimse göremiyor.
Aynı şekilde F9 aç. F9 aç.
User joined your channel.
Kim o?
Ben geldim de beni kim banladı beyler?
Bilmiyoruz. Vursun vursun bir kere daha vursun beni de.
Uzak oraya gitmeyin.
Oh!
Aldım.
Oh! SS açık.
Oo çok güzel.
Oh!
Yuh! Ananı var ya.
Oh yaşasın.
SSD alındı.
Raps güzel Fraps.
Bu ne saçma iştir ya. Banlamış bir beni 17 saatlik.
Ben de diyorum niye Eren'e ses çıkmıyor fazla.
Sayfa eklenmiş.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Harbi mi?
La gitme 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 pardon. Beyler gitme. Aa adam bizim de işte.
Sonuç olarak klanda mı duruyor yine? Neye ne güzel.
Kanki Eyüp Klan'dan mı atıldı? Eyüp Klan'dan mı atıldı? Niye?
Klanı çaldı ya. Üf, tam susun amına
Henüz ölen yok.
Ha, bir ara gördüm aynen.
koyayım ya. Herkese anlatma ya.
Bu nedir oğlum ya? Herkesin kafayı yer abicim.
Lan buz kurtu yok mu kimsede ya? Buzdayım biriniz.
Şerefsiz. Dün bir baktım TS'ye giriyorum bak internet hızı da yavaş zaten.
Ve
Kullanamıyorum. 17 saatlik ban. Çüş. Ananı satayım.
ben burayı tutuyorum.
Henüz ölen yok. Büyük kurt. İlk kan.
Kanki çabuk yanıma gelin çabuk.
Bak arkadan beni vurdu.
Guard var yanımda. Res atıyor kanki, res atıyor.
Ya yeter ama ha.
Helal.
İkili combo.
Res at kanki.
Adam kendi adamımız bizi vuruyor ya.
Savaş. Süper kurt.
Ya.
Açık mı hala ses?
Ben açık şu an.
Kanki oraya girince vuruyor.
Tamamlanamadı.
Ben kapattım da baştan açacağım.
İndirim falan geldi mi? Orada dövme kalktı mı?
Buddy in your channel timed out.
Beyler dövme falan kalktı mı?
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Hı?
Dövmeler kalktı mı? Kalkmadı değil mi? Oh tamam. Dur ben desteği PM atayım ya. Ne zaman kalkacak ona göre nakit çekeceğim çünkü.
Ne yazacağım ki?
Ya şey diyeceğim. Ne zaman kalktık onu görmek çekeceğim diyeceğim.
Oh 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 oh. Güzel vuruş. Harbi güzel vuruş.
Of diyeyim.
Solda da var.
Ne yapıyorsun oğlum, mermim bitti.
Oğlum video almaya çalışıyordum da o vurmadı. Adam bizim base'de Allah'ım ya. İzliyor gidiyor.
Of, ne yapacağız kanki ya?
Ha düzeldi düzeldi. Bende düzeldi.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Ben de düzeldi de bakalım. Tamam diyor bir de ya. İki kapattı, tamam diyor.
Geliyor kanki.
Oğlum onu kurtarsa bile klanı kurtarmayacak.
Oha, depresif gözüküyor lan. 150 canı var, 150.
Mavi takım
Evet.
57 canı var.
kaybını verdi.
57.
67 67.
Tünelde heh kanki, Last Army karşında.
Vuramıyorum, canı gitmiyor ya.
Takımda ölen yok.
Şuraya bak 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 bak.
Gel kanki, res al bana.
Allah'tan video açık ya. Adama vuramıyorum ya. Şu anda öldü. Kendi adamı öldürdü. Yuh.
Biliyor ne bileyim. Kanki arkanda geliyor.
Kendi adamı öldürüyor, kendi adamı dolduruyor.
Arkanda var, dikkat et.
Kral öldü. Kurt vuruşu. İkili combo. Görev tamam.
Helal.
Tam kafadan. Kurt vuruşu. Üçlü combo. Süper kurt. Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Oyun hatası. Oyun hatası diyor. Şu an gözükmüyor adam.
Al Hamza sen aldın değil mi?
Aa kapalıymış ya.
İlk kaybını verdi.
Bizden gözüküyordu, kapalıymış ya. Allah kahretsin, onu çekemedim. Kendi adamının vurduğunu falan çektim de.
Kanki kurset kes bir vuruşta alıyor. Bir sağ falan tıklayı yani normal bir vuruş.
Kaybet.
Nasıl?
Ben adama vurdum. Full göz. Adam ölü gözükmüyor la bende.